Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Getirdiğimiz elmaları şimdi pekmez yapıyoruz. Kazana koyduk. Şu an bu olmak üzere. Bunu çuvallara alacağız. Sıkacağız. Arkadaşlar. Bu olmak üzere. Biz böyle bunları bu şekil doğruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bu şekil kaynatıyoruz. İçinde çürük, kurt, öyle bir şeylerini alıyoruz. Yani elma kaklama diyoruz. Dün kakladık, bugün de koyduk. Yıkayıp yine suyun içinde. Ama elmalar çok lezzetli arkadaşlar. Aşırı güzel. Şu an iki tane kazan kaynıyor. Gördüğünüz orada da kaynıyor. Burada da kaynıyor. Kazanın birini alınca bir tane daha koyacağız. Bu zaten olmak üzere. Pekmezi. Pekmez yapmak zor arkadaşlar böyle. Hiçbir şey kolay değil. Bir kere ağaçtan, tarladan eve gelmesi bir emek, zahmet. Sonra yapması gördüğünüz gibi. Ama keyifli mi? Keyifli tabii ki. Çok çok güzel. Elmalarımız kaynıyor. Bunları çuvallara koyacağız, koyacağız, sıkacağız arkadaşlar. Ne güzel. Burada güzel kızarıyor. Daha kahvaltı yapmadık tabii. Saat 11.
Biberimiz kızarıyor. Patatesimiz kızardı. Biberimiz kızarıyor arkadaşlar. Biberimiz kızarıyor. Dışarıda yapıyoruz. Şimdi kaynattığımız elmaları sıkıp tavaya aldık arkadaşlar. Bir taraftan sıkıyoruz, kaynadıkça içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bunu süzüyoruz tekrar süzgeçten. Elmanın özünü tamamıyla geçiriyoruz. Azar azar çuvala koyup tamamıyla özünü geçiriyoruz. Bu kaynadıkça sürekli süzdüğümüz suyu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamamıyla elmanın özü içine geçiyor. Daha buradaki kaynıyor. Daha bir kazan daha kaynatacağız. Bir tava daha koyacağız. Yani 3 kazan kaynatmış oluyoruz. 3 tava koymuş olacağız arkadaşlar bugün. Bugün akşama kadar pekmez faslı. Elmaları iyi haşlıyoruz ki güzel sıkabilelim diye. Tamamıyla elmanın özünü alıyoruz çünkü. İnanın ellerim yandı sıkarken. Sıcak çünkü. Böyle pekmezin yapılışını size aşama aşama gösteriyorum. Yani hiçbir şey kolay değil. Soframıza geliyor ama ne zahmetlerle geliyor. Biliyorsunuz elma pekmezi çok faydalı arkadaşlar. Tahini çok güzel oluyor. Bir tava da buraya koyduk arkadaşlar. Koca tava. Bu üzerlerini şimdi kepçeyle alıyoruz. Bir tavamız burada. Bir tava da burada.
Bir kazanda elma kaynıyor. Üçüncü tavamızı da koyacağız. Dediğimiz gibi bugün akşama kadar pekmez. Kışa hazırlık. Kış geldi vallahi, sonbahar. Bu üstlerini böyle kepçeyle alıyoruz arkadaşlar. Alıp onları atıyoruz. Kendisi toplanıyor çünkü. Böyle çuvalda suyunu sıkıp süzgeçten geçiriyoruz. Sonra tavaya atıyoruz suyu. İki tava şu an kaynıyor. Şimdi kazanı da alacağız buradan. Bir kazanımız kaldı. Bunu da sıktım mı işimizi hafifletiyoruz. Tavaya aldı mı son aşaması oluyor çünkü artık tavada. Vallahi çok zahmet istiyor. Benim sırtım ağrıdı. Ablamla yorulduk. Getirirken ayrı yorulduk. Tabii iş tarladan elmanın eve gelmesi. Eve geldikten sonra her şekilde oluyor vallahi yine. Bunlar da olmuş. Biz elmaları bu şekilde güzel elmaları bütünken yıkıyoruz. Sonra bu şekilde kaynatıyoruz arkadaşlar. Harika oldu vallahi. Biz buna şeker koyacağız. Çok şeker değil ama. Bizim elmalar şu an zaten çok tatlı maşallah. Sulu suluydu, çok tatlıydı. Çok az şeker koyacağız. Ama daha şimdi değil. Ama çok yorulduk.
Şimdi elimde telefon varken alamıyorum arkadaşlar. Böyle bunları alıyoruz. Toplanıyor zaten kaynadıkça onlar bir kenara. Mısır yok. Mısır bitti. Mısır közlerdik ama patates közleyebiliriz ama. Onu şimdi en son kömür kalıyor dibinde. Patates gömeriz. Kumpir yaparız. Köyde iş bitmiyor. Ana. Çilek. Çiçek açmış, çilek vermiş. Gül biber. Bu gül biber arkadaşlar. Gül gül. Bu çok lezzetli bir acı. Hafif acı. Turşusu çok güzel. Bunun hiç zarı yok biberin. Biberler zarlı olduğu için. Bunun zarı çok ince ve çok güzel. Biz pekmez yapmaya devam. Şöyle güzellikleri de göstereyim istedim size. Çünkü çok güzel. Bu cam güzeli. Ben bunu ziraattan almıştım arkadaşlar. Tohumunu. Bu böyle kelebek gibi. Çok güzel. Geçen sene bu mahvolmuş bu çiçek. Bu sene yine kendisi güzelleşti. Bu küpe çiçeğim. Ay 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 dur. Maydanozlar şey olmuş. Maşallah. Bu küpe çiçeğim arkadaşlar. Pekmezlerimiz de olmak üzere arkadaşlar. Bu tavamız olmak üzere. Gördüğünüz gibi doluydu. Dibinde kaldı azıcık. O kadar emek ver. Tava bitti, dibinde kaldı. Bu ince küpeye geçtiği zaman pekmez oluyor demektir arkadaşlar. Şimdi tasa aldık. Ufak bir tasa, tabak daha getirmedik. Gördüğünüz gibi. Bunu şöyle dökeyim ben. Pekmezimiz olmak üzere. Katı yapmak istersen daha bekletiyorsun. Tahinli pekmez yiyeceğim dersen biraz daha sıvı yapıyorsun.
Bu ilk tavamız arkadaşlar. Şimdi ikinci tavayı da göstereyim. O bundan sonra olacak. Ama yeminler olsun çok yorulduk bugün. Yani hiç kolay değil. Taşmaması için bu şekilde karıştırıyoruz. Bunun başında duruyoruz. Yoksa taşıyor arkadaşlar. Şu an kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu 5-10 dakika sonra alırız artık. Koca tava indi dibine. Aziz Allah. İkindi ezan, ikindi ezan değil mi bu? Yani sabah 8'den beri pekmez yapıyoruz. İkindi ezanı daha öbürküler olmadı. Onları da göstereyim. Bir tavada şimdi buraya koyduk. Bu üçüncü tavamız biraz ufak. Bu üçüncü tava. Daha azalacak. Bu ikinci tava. Artık tavalara geçirdik sıkmayı. Şimdi bitirdik zaten. Üçüncü tavayı gösterdim size. Daha bir ufak tava. Çok yorulduk. Yani hiç kolay değil. Yeminler olsun hiç kolay değil. Ezan da çok güzel okunuyor. İkindi ezanı. Sabah 8'den beri uğraşıyoruz.